Arkadaşlar selamlar. onuncu günün soru çözümleriyle birlikte karşınızdayım. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Bakalım ne demiş ilk sorumuz bize. İnsanların güçleri can bir şey olabilir. Ne olabilir peki? Weaknesses, zayıflıklar. Cope with, mücadele etmek anlamında deal with gibi kullanılır. Zayıflıklarla mücadele edebilir insanların güçleri olabilir belki. Dursun. Wipe out, eliminate demek de ortadan kaldırmak anlamında kullanılırdı. Pass away, hatırlayın bunu ne yapmıştık? Pass away, hani away uzaklara gitmek, vefat etmek anlamında kullanılmıştı. Ve bunu pass out'la karıştırmamak gerekirdi. Çünkü pass out hani out dışarı, bir dışarı çıktım geleceğim gibiyken pass away çok daha uzaklara gitmek gibi kullanabiliriz. Vefat etmek anlamında. Turn into a dönüşmek demektir. Change, convert bunlarla birlikte kullanabiliriz. Call off da cancel demektir. İptal etmek anlamında kullanılır. Şimdi soruya tekrar bakacak olursak insanların güçleri zayıflıklara dönüşebilir. Burada en mantıklısı duruyor. Eğer ki onlar doğru bir şekilde düzgünce, properly, düzgünce yönetilmezlerse. Manage, yönetmek. Düzgünce yönetilmezlerse güçler zayıflıklara dönüşebilir diye söylüyoruz. Dolayısıyla ilk sorumuzun cevabı D seçeneği geliyor. İkinci sorumuza baktık. İkinci sorumuzda ise gotik edebiyattan bahsediyor. Biliyoruz mu Frankenstein'dan falan. Bu genellikle bu bir çizgiyle, the line, sınırla bir şey yapıyor. Ne sınırı peki? Yaşam ve ölüm arasındaki sınırı bir şey yapıyormuş bu. Böylelikle de böylelikle thus, bunu therefore gibi düşünebilirsiniz. Böylelikle de oluşturuyor. Ne oluşturuyor peki? A sense of unease, bir rahatsızlık hissi ve korku hissi uyandırıyormuş okuyucuda. Peki bu yaşamla ölüm arasındaki o çizgiyi ne yapıyor olabilir? Deal with, mücadele ediyor olabilir mi? Mücadele etmek, başa çıkmak. Yani bu çok olmadı sanki. Olmaz. Wipe out, ortadan kaldırmak. Bu çizgiyi ortadan kaldırıyor. Bu da okuyucularda bir rahatsızlık ve korku hissi yaratıyor olabilir. Classify into sınıflandırmak demek. Compensate for telafi etmek anlamında kullanırdı. Ki buna eş anlamlı olarak ne demiştik hatırlayın. Make up for, değil mi? Olmadı bu da. Look forward to da be dying for demek. Dört gözle beklemek gibi anlamda kullanılır. Be dying for, dört gözle beklemek anlamında. Dur oraya yazmayayım. Dört gözle beklemek. E bu da tutmadı. Buradan anlamca oturmaz. Ne yapıyor? Ortadan kaldırıyor bu sınırı diye söylüyoruz. Dolayısıyla doğru cevap da buradan B seçeneği gelmiş olur. Üçüncü sorumuza baktığımızda, üçüncü soruda native'lerden, yani Kızılderililerden, yerli Amerikan halklarından bahsediyor. Bunlar ne yapmışlar? Çok böyle zorluklarla, many challenges zorluk.
Çok zorluklarla bir şey yaptılar bunlar. Ne zaman peki? İlk olarak encounter ettiklerinde, karşılaştıklarında. Karşılaşmak. Kimle karşılaştıklarında peki? Avrupalı, işte Avrupalı oradan gelecek olanlarla. Ne gibi bu zorluklar? Hastalık, yerinden etme ve şiddet gibi zorluklarla karşılaşmışlar. Peki bu yanlışlıkla şey söyledim de neyse. Amerikalılar birçok zorlukla ne yaptı? Bump into etti, run into etti, yani karşılaştı diye söyleyebiliriz. Ki buradan da doğru cevap bu olacak zaten. Peki diğer seçeneklere de bakalım. Get rid of, den kurtulmak anlamında kullanılır. Den kurtulmak. Buna da eş anlamlı olarak dispose of diyebiliriz. Ki genelde of'la kullanılır. Dispose aslında. Pass away biraz önce yazdık, vefat etmek anlamında. İşte die, perish, bunlarla birlikte kullanabiliriz. Ask for, call for demektir. Entail demektir. Ki bu da gerektirmek anlamında kullanılır. Put forward ise öne sürmek demek. E bu da mantıklı değil buradan. Zaten doğru cevap A seçeneği gelecek. Çok zorlukla karşılaştılar diye söyleyeceğiz. Bu da üçüncü soru olacak. Dördüncü sorumuza bakalım. Dördüncü sorumuzda ise diyor ki bize çok fazla insan being accepted, kabul edilmek. Burada pasif yapılmış. Kabul edilmek. Kim tarafından kabul edilmek peki? Akranları, peer, akran. Akranları tarafından kabul edilmeyi bir şey yaparlar. Even if, sa bile, ne olsa bile, it means, bu şu anlama gelse bile, conforming to, conform demek uyum sağlamak anlamına gelir. Çok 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 önemli bir kelimedir. Kesinlikle altını çizin. Muhakkak sınavlarda karşımıza gelir. Çok önemli bir kelime. Cevap olarak gelebilir. Her yerde gelebilir. Aman ha dikkat. Çok çok önemli bir kelime. Bu sosyal baskıya, pressure'a uyum sağlamak anlamına gelse bile ve sacrificing yani e, feragat etmek anlamına gelse bile neyi? Kendi kişisel inançlarını. Çoğu insan bunu dört gözle arzular, dört gözle bekler. Olur mu? Olabilir. Dört gözle bekler yani çok ister anlamında. Tamam, bunda sıkıntı yok. Turn into e dönüşmek demekti. Ya burada change to da aynı anlamda olmaz. Come up with bulmak demektir. Bir fikri ve benzerini bulmak. Make up for da compensate for gibi telafi etmek anlamında kullanılır. Dolayısıyla bu da olmaz. Buradan doğru cevap A seçeneği olarak karşımıza gelmiş olur.
Beşinci soruma baktım. Beşinci sorumda ise diyor ki bize farklı kültürlerdeki insanlar, farklı kültürlerden gelen insanlar genellikle yapmak zorundadır. Neyi? Misunderstanding, yanlış anlaşılmaları ve böyle bir zıt durumlarla bir şey yapmak zorundadır. Çünkü onlar birbirlerinin gelenek ve göreneklerine, inanışlarını anlamaya çalışırlar. Peki bu insanlar ne yaparlar? Classify into, sınıflandırırlar mı? Hayır, olmaz. Yanlış anlaşmaları sınıflandırırlar, olmaz. Ask for istemek demek. Call for yanlış anlaşılmaları isterler. Tutma. Bump into karşılaşmak demektir. Run into gibi az önce de geçti. Karşılaş, ay yanlış yazdım. Karşılaşmak değil. Karşılaşmak. Yanlış anlaşılmalarla karşılaşırlar olabilir. Burada sıkıntı yok. Cope with mücadele etmek tutmaz. Carry on ise sürdürmek demektir. Sustain burada buna eş anlamlı olabilir. Sürdürmek anlamlarıyla karşımıza gelir. Yanlış anlaşılmaları sürdürürler olmaz. Çok mantıklı değil. Bununla karşılaşırlar diyeceğiz. Doğru cevap C seçeneği gelecek. Altıncı soruya baktım. Altıncı soruda ise efsaneler genellikle elaborate, ki bu detaylı demektir. Detailed. Detaylı açıklamalar bir şey yaparlar. Doğal olgular için. Ne gibi mesela? İşte evrenin kökeni gibi. Veya hayatın anlamı gibi. Şimdi bunlara dair detaylı açıklamalar ne yaparlar? Wipe out, ortadan kaldırmak. Remove. Çok olmadı. Mantıklı değil. Carry on az önce de geçti. Maintain diyelim bu sefer. Az önce sustain demiştik. Sürdürmek demektir. Bunlar olmaz. C'ye baktım. Run into karşılaşmak. Detaylı açıklamalar karşılaşırlar. Tutmadı. Call off cancel demektir. Yani iptal etmek. E bunlar da tutmaz. Son olarak ise come up with kaldı. Bulmak anlamında. Detaylı açıklamalar bulurlar gibi söylersin. Dolayısıyla doğru cevap buradan E seçeneği gelmiş olur. Yedinci soruya bakıyorum buradan. Yedinci sorumda ise bazı organizmalar lack of size, onların boyut eksikliğini, lack eksiklik, size boyut, boyut eksikliğini bir şey yaparlar. Nasıl yaparlar bunda? Son derece adaptable olarak, yani son derece böyle uyum sağlayabilen olarak, uyumlu diyelim. Yani çevreye uyum sağlayabilen falan deriz ya, adapte olmak. Ve highly resilient, dirençli olarak boyut eksikliklerini ne yaparlar? Dönüştürürler mi? Dönüştürmek, change to, dönüşmek veya e, turn into da aynı olmaz. Boyut eksikliklerini Kompanse ederler mi? Peki compensate for şey yapmak, e, telafi etmek. Evet, öyle bu o çok güzel olur. Divide into bölmek demektir. Ki biz buna split diyeceğiz. Split into, split to genelde böyle kullanılır. Ask for da call for gibi. Ask for, call for, necessitate, demand, require, değil mi? Entail, warrant, bunların hepsi gerektirmek anlamlarında kullanılabilen kelimeler. Bu buradan mantıklı olmaz. Doğru cevap C seçeneği gelmiş olur. sekizinci soruya baktığım zaman sekizinci soruda ise diyor ki bize yeni teknolojiler genellikle çok hızlı bir şekilde bir şey olur. Çünkü onlar supersede edilirmiş ki bu da replace demek. Yerine başkasının geçmesi, yerine geçmek anlamında. Yeni ve daha inovatif teknolojilerin yerine geçermiş bunların. O zaman bunlar çok hızlı bir şekilde ne olur? Dört gözle bekler. Be dying for. Olmaz. Look forward to gibi. Dört gözle beklemek. Pass away, die, perish. Ortadan kalkmak, yok olmak, ölmek anlamlarında. Çok hızlıca ortadan kalkarlar, yenileriyle değiştirirler. Bu olur ki doğru cevap da C, B'dir zaten. Look forward to da A ile aynı anlamda. Come across ise bizim karşımıza ne olarak çıkar? Run into olarak çıkar. Bring about to ise lead to gibi, işte cause gibi, başka ne vardı? Results in gibi, induce yakın olabilir. Induce gibi şöyle yapalım. Bunun gibi bir sürü eş anlamlısı var ve bunlar yol açmak anlamında karşımıza gelir. Sebep olmak, yol açmak K Ö S M'nin de en çok kullandığı şeylerden biridir. Hatta şuraya da yazalım. Yol açmak anlamında bring out'a çok, bring about'a çok çok dikkat edeceğiz. Bu da çok önemli bir kelime. Her sene istisnasız her sene sorulur. O yüzden aman ha. Bu ve eş anlamlarına çok dikkat etmek lazım. Dokuzuncu soruya baktım. Dokuzuncu soruda ise insanlar birbiriyle etkileşime geçiyorlarmış. Even though e rağmen farklı fikirleri ve inanışları olmalarına rağmen birbirleriyle etkileşime geçiyorlar. Geçmeye bir şey. Wipe out, get rid of. Yani ikisi de aslında biraz daha farklı anlamları var ama ortadan kaldırmak diyelim biz bunlara. Ortadan kaldırmak. Call off iptal etmek. Cancel. Call for, ask for istemek, gerektirmek. Keep on ise continue demektir. Sürdürmek anlamında. İnsanlar birbiriyle etkileşime geçmeyi sürdürüyorlar. Farklı görüşleri ve inanışları olmasına rağmen diye söyleyeceğiz. Dolayısıyla doğru cevap D seçeneği gelecektir. onuncu soruya bakalım. onuncu sorumuzda ise eski, ya eski diyor, antik Mezopotamya typically city state, şehir devletlerine bir şey yapılmış bu. Compensate edilmiş, telafi edilmiş olmaz.
Put forward öne sürmek, öne sürülmüş olmaz. Look forward to beklemek, dört gözle olmaz. Come up with bulmak, fikir ve benzerini bulmak olmaz. Divided into bölünmüştür diye söyleyeceğiz. Ve her biri kendi hükümdarı ve dini kurumlarıyla yönetilmiş diye söyleyeceğiz. Şuradaki each governed by'daki governed yapısına dikkat edin. Bu daha sonralarda sizin karşınıza relative clause kısaltma sorusu olarak gelebilir. Yönetilen diye söyleyeceğiz. Orada by olduğu için pasif yapılması gerekiyor. Ki govern fiili zaten governor'dan biliriz. Yönetmek anlamına gelir. Ona da dikkat. Bu tarz kısaltma soruları karşımıza gelebilir. Bunları bilmiyorsanız on iki günlük kampın şeyine bakabilirsiniz. Kısaltmalar bölümüne orada detaylıca anlattım. Sorumuzun cevabı C seçeneği. on birinci soruya baktım. on birinci soruda ise diyor ki bize turistik lokasyonlar ciddi bir planlama ve yönetim bir şey yapar. Planlama ve yönetim ne yapmak için peki? Emin olmak için, bakın şurada emin olmak için onlar sustainable, sürdürülebilir ve enjoyable, keyif alınabilirmiş şey. Ya bundan emin olabilmek için çok ciddi bir planlama ve yönetim ne yapar? Classify into sınıflandırır. Olmaz. Make up for telafi etmek, çok ciddi bir yönetim ve planlama telafi eder. Olmaz. Gitti. Make up oluşturmak demektir. Make up for'dan farklı olarak ki buna biz eş anlamlı olarak create diyebiliriz. Olmaz, oluşturur. Gerekmez. Call for gerektirir olabilir. Çok ciddi bir planlama gerektirir gibi. Necessitates diyebiliriz buraya. Account for ise iki anlama sahip. Birincisi explain, açıklamak gibi. İkincisi ise bildiğimiz şuradaki create gibi oluşturmak anlamı vardır account for'un. İkisi de zaten anlamlı değil. Buradan doğru cevap call for olarak gelecektir. Açık şey gerektiriyor. Çok ciddi bir planlama gerekiyormuş. Dolayısıyla doğru cevap D seçeneği gelir. Bu testin son sorusuna baktığımız zamansa artan anksiyeteden dolayı artan, yükselen, escalate eden değil mi? Rising. Artan anksiyeteden dolayı katılımcılar arasındaki artan anksiyeteden dolayı araştırmacılar final phase, son aşamasını bir şey yapmak zorunda kaldılar. Find out, çözmek zorunda kaldılar. Yani carry out uygulamak, yürürlüğe koymak anlamlarında birçok eş anlamlısı var. Ve bunları hemen yazalım. Mesela apply bunlardan biri. Realize bunlardan biri, değil mi? Sonra implement bunlardan biri. Sonra bunları uzatalım hatta. Diyelim ki başka execute bunlardan biri. Sonracığıma perform bunlardan biri. Daha da var da var da var da. Believe in inanmak.
Olmaz. Consist of, den oluşmak olmaz. Cancel, call off, iptal etmek zorunda kaldılar diye söyleyeceksin. Doğru cevap da E seçeneği olarak gelecek ve bu da videomuzun son olduğu anlamına gelir. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.